bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı ınstant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ediyorum. Malzemeleri iyice karıştıralım. Unu ilave etmeye geçiyorum. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Yapmış olduğum hamuru yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Tezgaha alalım. Gördüğünüz gibi hamur oldukça yumuşak. Hala elime yapışıyor. Yoğurarak şişkinliğini iyice alalım. Üzerine bir miktar un serperek açmaya başlayalım. Merdane ile büyütüyorum. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hazırlamış olduğum pideyi pizza tepsisinde pişireceğim. İlk öncelikle bir miktar un serpiyorum. İnanın ki pideyi bu şekilde yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Açmış olduğum hamuru tepsiye alıyorum. Tekrar bastırarak her tarafın eşit olmasını sağlayalım. Pide hamurunu tepsiye aldıktan sonra yaklaşık olarak on beş dakika mayalanmaya bırakalım. Pide hamuru mayalandıktan sonra üzerine bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı süt ilave ettim. İyice karıştırıyorum ve pidenin üzerine sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra pideye şeklini verelim. İlk öncelikle kenar kısımlarını parmak uçlarıyla bastıralım. Kenar kısmına gittikten sonra orta kısmına da şeklini vermeye devam ediyorum. Bu şekilde sekiz tane parça oluşturdum. Son olarak üzerine olmazsa olmaz çörek otu serpiyorum. Daha sonra şeklini vermiş olduğum dilimlerin üzerine de simit susamı serpiyorum. Pidemiz hazır. yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Evde fırında hazırlayacağımız nefis bir pide tarifi sizlerle paylaştım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. İnanın ki pide çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık. Lezzetini sizler de çok beğeneceksiniz. Sizler videonun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.